Değişik şeyler var.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Lite oynayacağız. PUBG Mobile Lite. Evet, tamam.
Başla.
Let's go.
Atlatma benden.
Yeni hesap açtım arkadaşlar. Yanımda kuzenlerim Tunan ve Adnan var.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Stadyuma atlatacağım hepinizi. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Tek kişi.
Adına Samet abimi takip et direkt. Samet abi şunun üstünde kıyafet oluyordu, az gitsene.
Daha yoktur o.
Var var.
Vardır belki.
Tek kişiyim ben.
Bekle ben kıyafet. Ve niye tek kişi?
Ya bak geldi. Oradan gel.
Ben niye çıplağım abi? Benim üstümde kemik seti vardı.
Çıplak değilsin ki.
Ah. Süresi bitmiştir Adnan kemik setinin.
Yok lan, vardı üstümde.
Az yardımcı olayım.
Daha YouTube'a yeni başladım. Yani bir like bir de aboneyi çok görmeyin.
Ha bu önümüzde kim?
Aa bak duruyor üstümde lan.
Çıplak.
Samet abi.
Ha?
Duruyor üstümde. Sen takım sesini falan açmadın mı?
Ya düştüm.
Oyundan gelsin lan sesin. Geç kalkan değil.
Yok oluyor.
Takip et. Evet arkadaşlar, klavyeden bize bağlı şu an Tunan. Adnan ise kendi tabletinden oynuyor.
Stadyumu işaretlesene Samet abi.
İşaretledim. Atla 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 atla.
Atla.
Atladım.
Samet abi öyle ya. Açtı. Geliyor mu ses?
Tamam. Geliyor.
Tamam iyi o zaman. Şimdi arkadaşlar stadyuma atlayacağız. Ölürüz ya.
Sesi kapa, ben seni duyuyorum. Duyuyorum duyuyorum.
Takım sesi mi? Duyuyor musun?
Duyuyorum, kapa.
Tamam. Takımdan gelen sesleri kapattım.
Atlattım.
Abi bak da.
Adam geldi.
Vallahi.
Aşağıya indi, aşağıya. Lütfen.
Ben neredeyim abi? Benim oyun şu an bağda.
Suyun içine mi düştü?
Yok lan. Bütün adamları görüyorum. Çatıda varlar. Bağdayım şu an. Bak. Heh.
VSS'i nereden buldun sen ya?
Bağdayken elime geldi. <laughs>
Bir de iki tane envanter buldum.
Ses var.
Pompalayı al, pompalayı al.
Herkes üst kattalar Samet abi, ben gördüm.
UMP.
Tamam.
Bagdaydım, bagda gördüm. Üst katta. Mini.
Oynattın.
Tuna niye çıkıyor?
Ben çıkmadım.
AK buldum.
Samet abi sen burayı iyi tutadın mı? AK'yi buldum ben.
Yok.
Şimdi üst katta herkes. Çatı katında.
Şuraya bak.
Şeylerde savaşıyor olabilirler.
Üst kat, çatı katında çalışıyorlar lan.
Adnan.
Çabuk çabuk Adnan.
Neredesin? Geldim. Sağ yap, sol yap, bir şey yap. Öldün mü?
Öldük.
Hadi.
Abi.
Adnan sen de ölürsün adamı.
Adamın nesi vardı ya?
Adamın Thompson'ı var, alırsın sen.
Thomas.
Sen benim lootum, kilimi.
Adnan.
Orada, tam orada.
Burada mı?
Git peşinden.
Kapıdan da geçmeyi becerebilseydin Adnan.
Görmedin mi? Dürbüne basma, kendini ateş et. Orada dışarıda bir adam var.
Tamam. Gördüm onu. Abi.
Helal olsun Adnan. AK ile bile Thomas'la adamı alamadım.
Adam fena oynadı be.
Aynen.
Arkadaşlar kısa bir el oldu ama tekrar atacağız. Siz hiç merak etmeyin.
Bu sefer nereye atlamak istiyorsunuz?
Samet abi bu sefer beni takip et.
Adnan nereye atlayacağım?
Factory'e atlayak ya.
Tamam.
Nereye?
Ya bilmiyorum.
İşaret fişeği yeri. Gizli.
Samet abi orada bir sürü
Ne oluyor ya?
işaret bir şey yok. İptal gaz benimki geldi.
He sen daha şeye gelmedin.
Boş. Let's go. Arkadaşlar takımımı sorarsanız Beşiktaş.
Takımımı sorarsanız.
Arkadaşlar ben ve Tuna'nla Galatasaraylıyız. Sen Galatasaraylısın.
Yes. Önceden Galatasaraylı.
Araba mı aldım ya?
Arkadaşlar önceden Galatasaraylıydım da bıraktım diye. Şimdi dersiniz abi tekrar tut. Belki dönebilir. O da belki. %100 değil ya. Şu kız bizi ittirmese çok güzel olur. Çıktın mı sen?
Hı.
Üst yok lan üstte, yalancılar.
Var ya adam aldı.
Yok.
Olması gerekiyordu normalde.
Evet arkadaşlar.
Faktör neresi?
Samet abi takip ediyorsun değil mi?
Biliyorsun değil mi faktörü işaretlerim.
Kesin nişancı çıkan yer mi? Ha. Orayı biliyorum.
İşaret fişeği ben de bulmuştum orada bir kere.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Neredeydi? Şu tarafta.
Şurada şurada bak gözüküyor.
Şurada.
Şu büyük yer.
Bekle. Tamam gidiyoruz tam oraya.
Aynen orayı biliyorum.
Biraz sol yap, sol yap biraz.
Yapacak bir şey yok. Biraz geçti. Önce ben şu oradaki evler var ya. Oraya lootlayayım, sen otomatik factory'e gir. Olur.
Hı hı.
Sen tavsiye bana indireceğim ben.
Abi bak girme 2-3 dakika ya. Sinir edeceksin illa beni. Evin bug'daki halini görseniz gülmekten ölürsünüz.
Puslu deme.
Silah buldum ben. Sen?
Kask.
Ben de kask buldum.
Arbalet. Al al, AVM'ye kadar hasar veriyor. Ama sadece kullanması zor.
Ben evin üst katına da bakayım.
Buradan bir de net kar 98 çıkıyor. Buldum kar 98 ben. M4 de buldum. Scar.
Şaka yapıyorsun. Abi ya.
Abi biz K98 bulduk. Scarlet'i bulduk.
Oğlum kim oynatıyor ya? Ya Tunan.
Ha, ben oynatmıyorum.
Biliyoruz.
Azıcık yardımcı olacağım sana.
6x.
6x mi buldun?
Tamam. Ya oğlum sis alacağım.
Ha.
Factory'e geliyor. Bu arada ben gerçek Factory'e geldim. Sen arkamdaki yerde misin?
Evet.
Ben Factory'e gidiyorum. Şuraya bak.
Ben orada değilim işte. Arkadaki büyük binadayım.
Ben oraya gideceğim arkadaşlar.
Biz de Factory'e gideceğiz. Ha bu binayı lootlayayım.
Ben geldim abi Factory'e.
Az dur. Az dur be az dur.
Niye? Ben buramam.
Adam var.
Valla.
Ses kastı.
Bir 6x daha sağa getiriyor.
Getir abi getir abi. Adam kesin vardır orada. Factory bura abi.
Samet abi bottur bot.
Değil ha.
Gördün mü? Bot işte.
Gördüm.
Benim tarafa doğru mu geliyor?
He.
Gelsin alırım ben. Botsa alırım.
Bot oğlum bot.
Yeleğim falan yok çünkü. Bir de kaskım var seviye.
Bir Scar daha bulduk.
Adam buraya geliyor.
Bot işte.
Ses geldi, ses geldi. O gerçek adam bu arada.
Nasıl gerçek oğlum bot işte.
Çok fena ses veriyor adam.
Gerçekten bot değil o. M416 buldum.
Ulan. M7.
M416'yı bize atarsan.
Bak bu odada yelek hücum yeleği seviye 3 buldum. Evet.
Şimdi buradan aşağı atlarsam kesin ölürüm.
Ölmezsin, korkma. Yarım canın gider.
Beni şu an o adam... Aha adam gördüm. Adam gördüm burada.
Geliyorum sana doğru. Araba da alıyorum.
Factory'de, Factory'de. Adam Factory'de.
İşaret şeye çıkmadı bu sefer.
Factory'de. Ben adamı gördüm. Adam beni gördüğü gibi o da korktu kaçtı. Adamın yerini işaretliyorum bak.
AK'yi al kanka ya.
Adam kaçıyor, kaçıyor.
Dürbün. Kaçsın.
Kaçıyor mu?
Kaçmaya çalışıyor bak. Şu odunlardan yer var ya. Bir tane Factory'de.
İşaretle sen, ben araba alıp geliyorum.
Araba var.
İşaretli. Oğlum zaten.
Bekle.
İşaretledim. Adam orada şu an saklanıyor.
Geliyor.
Öleceğini biliyor çünkü. M4 beni gördü, M416 falan. Adamı gördüm. Adamda bir keskin nişan.
Let's go, let's go, let's go.
Geldin mi?
Atla arabanın üstüne.
Atladım. Adam yapıştır gel.
Bas. Ses var, ses var.
İşte biliyorum adam burada gel. Adamı gördüm, gördüm, gördüm.
Ceyda.
Yapıştır.
Öldü.
Bayılttın mı?
He.
Kar 98 sıkıyor biri.
Kim?
Biri kar 98 sıktı.
Şurada, şurada.
Nerede?
Yukarıdan sıkıyor galiba.
Dur dur.
Yukarıya
Gel 6x atıyorum, gel gel.
Bekle gel şu mağaraya. Mağaraya gel. Gel mağaraya, gel mağaraya.
6x atıyorum sana, geç geç geç.
Gel mağaraya, gel mağaraya. Gel şuradaki varlığın içine. At buraya.
Gel.
M416'yı bize atsın artık.
Ben Scarlet'i. Al.
Attın mı?
Attım ya, al önümde.
Hani? Heh, tamam aldım.
Lazer at şimdi sen de bize.
Haberim yok. Aa, var mı? Adam mı? Samet abi bir dakika, ben bir dürbün ayarlayacağım.
Gel basalım şu tepeye doğru.
Tepeye mi? Gidiyor baba. Arabayla mı gideceğiz?
Geri geri çık, geri geri çık Samet abi. Arabanın geri geri çık.
Ben yürüyerek çıkarım, sen arabayla geç.
Arabayla daha kolay çıkardım.
Geri geri çık bak Samet abi.
Samet abi ben çıktım.
Araba önden çekişli bu.
Ananı.
Geri geri çık. Bak beni dinliyor mu?
Ne?
Geri geri çık.
Alan geldi.
Salak mısın?
Geri geri çık.
Samet abi ben çıkacağım.
Adnan sen ilerle, ben dağın arkasında dolaşıyorum.
Hı. Niye?
Çıkmadı. Biri sıkıyor lan.
Abi alan beni yakaladı. Çok vuruyor lan, bu ne? Öleceksin mi? Samet abi. Gelin mi?
Ya Samet abi alana gider o, boş ver.
Allah ben de öleceğim gibi.
Cam bas sen cam.
Alana girmeye çalışıyorum.
Boş ver alana adından cam bas öyle geç.
Getir Samet abi.
Samet abi sen de hemen benzin bas.
Yetiş.
Benzin bitecek diyor ama. Bayağı sonra bitiyor.
Yetiş.
Geldim.
Tamam. Ben de yetişeceğim.
Cam bas sen.
Arabayı getirsene aşağı.
Ananı sattım.
Ben bayıldım. %100.
Nasıl başardın abi?
İlk yardım kitin var mı?
Var. Kaldır da basayım.
İlk yardım kitini bas direkt. Bas, bas ona böyle böyle. Bas bas bas.
Ne?
Yapıştırdım.
Bastın mı?
Bastım.
Gel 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 gel. Gel.
Bindim, yapıştır. Alana bas, alana bas.
Benim canım çok az ya.
Allah.
Biz de basarız alana geç.
Gel şu ellere cam basık orada. Geç geç.
Alana geç Samet abi.
Önde araba var.
Geç geç ona geç. Adam var.
Evet. Dur dur. Şurada.
Bayılttım ben onu.
Ben de birini baydım.
Sen botu baydın.
O öldü Samet abi.
Tamam. Şurada var, şurada.
Nerede?
Şuradalar bak.
Şu hangi taraf? Şu oradalar mı?
Hı, araba patlamış iki tane oradalar.
Samet abi canın da yok ki.
Gel gel sen sür arabayı.
Ne oldu, sen can mı basacaksın?
Cam basacağım.
Ne oluyor ya? İki devrim var. Samet abi benzin bas arabaya bir.
Dur bekle bekle.
Yakıt mı doldurayım? Çabuk. İleride drop var, canım da yok.
Let's go. Şu patlamış arabaların oraya.
Oraya mı? Canımız yok, alırlar lan.
Oğlum yok, alamazlar, sen bas.
Hadi bakalım. Bana can kiti falan versen diyeceğim de.
Veririz.
Ben de çok
Bas bas bas, korkma.
Baka girdi. Kal burada. Kal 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 kal. Adamlar değil ha.
Nerede?
Tamam.
Şurada.
Evdeler mi? Ha. Gördüm. Evdeler evdeler.
Yok yok.
Şurada şurada. Gördüm bir tanesini baydım.
Heh.
Onu aldım. Adamlar evdeler.
İlk sargın var.
Sisle kaçacaklar. Sisle kaçacaklar.
Sende sargı bezi var mı?
Yok. Ben şu an cam basılacak hiçbir şey yok.
Gel gel. Arabayı al gidelim arabayı.
Adamı gördüm. Sıkıyor sıkıyor.
Gel gel bas. Gel gel onlar gitsin alan öleceksin. Ya oğlum gelsene.
Ya tamam baga girdim.
Şu
Yapıştır yapıştır. Allah.
Adamlar patladı.
adam öldü. Patlamaya. Araba yanıyor atla.
Harmanı. Öleceğim ben.
Gel yanımıza medkit at. Gel şuraya.
Ben kaçıyorum oğlum.
Adnan gel şuraya kit atacak.
Gel burada bir kaç o zaman.
Araba geldi.
Ne oynuyorsunuz? Like mı?
Ya oğlum. Nereye gidiyorsun? Ya abi.
La öleceğim ben.
Ne kadar korkaksın.
Harbi Adnan kit atacağız diyor. Nerem dedi top. Koş koş.
Of ya. Kaç kaç kaç. Karşıdan kar 98'im vardı. Oğlum kitin yok mu hiç? Drop'a git. Silah bırak elinden. İnşallah drop'u çalmamışlardır.
Kasıyor, binemiyorum. Bir şey yapamıyorum. Çok kastı orada.
Aç bakayım.
Almamışlar.
Sağlık çantası var.
M249 al. M249 al.
Hangisinin yerini?
Sıkar.
Sıkar.
Sıkar mı? Tamam bekle.
Hı.
Şu sağlık çantasını basayım.
Sıkıyor adam bile ya.
Al 6x'i.
Bunda zaten.
M4'e tek 6x'i.
Alana gir.
Böyle yapacağım.
Drop'a git drop'a. Drop'a git.
Adam sıktı dur.
Sıksın boş ver.
Drop'a.
Evet arkana düştü.
Abi sıkmayın. 2 dakika durun.
Zıpla eğil koş. Zıpla eğil koş.
Bir şey yok. Bas ileri bas.
Basıyorum da donuyor. Şu eve gireceğim.
Evin içinden ayrı diğer tarafa atla.
Tamam.
Hedefim.
Eğil çık oradan. Adamlar seni şu an orada sanıyor.
Hadi.
Gidiyorum abi. Ölmek istemiyorum.
4 kişi var. 4, o dördü de takım adından. Öldün sen.
Ne çıktı?
4x dürbün.
Adından alanın içinde bir yere
RPG 7.
Gir alanın içine.
Alana mı gireyim?
Hı hı.
Tamam.
adamlar
Al, buggy var orada, buggy.
Bakayım abi.
Buggy'yi alma. Alma sakın.
Almıyorum.
Al alana gir, patlat. Önüne kalkan yaparsın.
Buggy.
Hı.
Hiç riske atmaya gerek yok şu an. Şimdi 2 2 toplamda 4 takım var.
Araba geldi.
Vallahi.
Gördün mü? Şuradan.
Hangi nerede?
Şuradan geçti.
Karşıda mı?
Lan eğil.
Eğil.
Bu M416 mı çekeyim mi?
Kal orada, orada kal. Yattı yere biri.
Gördüm orada.
Çıkma, çıkma, çıkma.
Tamam çıkmıyor.
Sesini kastı oradan.
Ses verme, ses verme. Bak hiç hareket, ani hareket yapma. İlk yardım kiti bas.
Basma. O da saldıracaktın işte.
Evet arkadaşlar. Durum bu.
Bugün bu kadar olsun bence.
Evet arkadaşlar.
Bir elde atak sonra bugünlük bitsin.
Çok heyecanlı bir elde.
Gerçekten.
Sonra tabii.
Efendim.
Bir elde ben atayım mı?
Kapatırız lan.
Ne?
Kapatalım bence. Mobilde. Yarın mobilde. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yarın mobilde görüşmek üzere.
Arkadaşlar ve yarın ben de belki Brawl Stars atarım.
Goodbye. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Bye.